Herkese selamlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Korkma Ben Yanındayım dizisinin ilk bölümü yayınlandı. Gerçekten ilk bölümüyle reytingleri gayet iyi durumdaydı. Peki sizler Korkma Ben Yanındayım dizisini izlediniz mi? Fikir ve düşüncelerinizi dizimiz hakkındaki yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. İnci intihar mı edecek soruları sizlerden de çokça geliyor. Dizinin başlar başlamaz İnci karakteri diziye veda mı edecek soruları gelmeye başladı. Tabii ki de arkadaşlar böyle bir şey olmayacak. Annesi Seher İnci'yi ikna edecek. Çünkü arkadaşlar İnci her ne yapmış olsa bile babası ve annesi tarafından kabul edileceğini düşünüyorum. Sizler de bu konuyla ilgili fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. İnci ve babası Selahattin arasında bakalım önümüzdeki bölümlerde neler yaşanacak. Baba Selahattin İnci'yi kabul edecek mi soruları sizlerden de çokça gelmeye başladı. Tabii ki de arkadaşlar Selahattin biliyorsunuz arkadaşlar belediyenin çöpçülük ekibinde görevli ve arkadaşlar bir kızı kurtardığını gördük ilk bölümde ve Selahattin'in de ne kadar yufka yürekli bir karakter olduğunu gördük. Tabii ki de burada kızını affedeceğini düşünüyorum. Detaylar geldikçe de dizimiz hakkında ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bir sonraki Korkma Ben Yanındayım dizimizin analizi için abone olarak bana destek olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.